Cerattepe, mücadele tarihimizin, özellikle de çevre konulu mücadele tarihimizin en anlamlı, en önemli mücadele biçimlerinden bir tanesi. Bununla ilgili bir konser düzenlenmekteydi ve bu konsere katılmaktan ve çağrılmaktan çok onur duymuştum, çok mutlu olmuştum. Bu konserin iptalini çok antidemokratik buluyorum, yanlış buluyorum ve bu konserin yine değişik zamanlarda, değişik biçimlerde yinelenmesini, bu konuda tekrar edilmesini doğru buluyorum ve bunu öneriyorum. Bir sanatçı olarak bu mücadeleye desteğimi elimden geldiği kadar veriyorum. Yapılacak olan bundan sonraki konserlere de katılacağımı belirtmek istiyorum.
Artvin halkı 25 senedir haklı olduğu yaşamsal mücadelesini sürdürmektedir. Bundan sonra da sürdürecektir. Olağanüstü hal veya diğer şeyler bizi asla yıldırmayacaktır. Artvin varsa biz de varız ve bunu sonuna kadar sürdüreceğiz. Hiçbir şey bizi yıldıramaz.
Artvin'de büyük bir çevre katliamı yaşanıyor. Yaşanan bu çevre katliamının son aşaması Cerattepe'deki madencilik faaliyeti. Aslında hukuki sürecin tamamlamasına rağmen bölgede şirket maden çıkarma faaliyetlerine başlama girişimlerine başlamış bulunuyor. Bu konuyla ilgili olarak İstanbul'daki ve Türkiye'deki sivil toplum örgütleri olarak, Artvinli sivil toplum örgütleri olarak mücadeleye devam edeceğiz.
Artvin'de doğdum. Çocukluk anımı her zaman hatırlarım. Babam ormana giderken baltanın ağzını bezlerle kapatırdı. Çünkü ormanda bütün ağaçlar baltayı görüp ürkmesin diye bize izah ederdi. Ben o babanın çocuğuyum ve gelecekte de ormanın ne kadar değerli ve önemli olduğunu gelecek jenerasyonun da bilmesini istiyorum. Artvin'deki doğa katliamına asla müsaade edemem.
OHAL koşullarında Artvin'de doğaya, canlıya ve insana sahip çıkan her türlü hareketin, mücadelenin yanında yer aldığımı ifade etmek isterim. O halde yeni buluşmalara, yeni konserlere, yeni eğlenmeklere.
Yakın zamanda yapacağımız olan konserin iptali aslında daha büyük kitlelere ulaşmamızı sağladı. Daha büyük enerjilerle, daha güzel sinerjilerle daha büyüğünü yapacağız. Artvin'de ve Türkiye'de katliama izin vermeyeceğiz. Doğanın talanına karşıyız. Biz Artvin'iz, Artvin biziz.
Sanatçılar sokağa çıktığı zaman, toplumsal projelere destek verdiği zaman ne biçim sanatçısınız, gidin sanat yapın diyorlar. Biz de sahneye çıkmaya karar veriyoruz. Sonra engelliyorlar. Ne yapsak biz de bilemedik. Bence bunu bir düşünün derim. Artvin varsa ben de varım diyorum.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 8, 10. Artvin için!